Bakılacağı kadar bakılacak. Tabii ki sonu iyi değil dediler.
Hiçbir şeyim yoktu. Evde beş dakika duramazdım yani. Çalışırdım yani.
Biri yüzde yüz tıkalı, biri de yüzde doksan sekiz tıkalı olduğu için stent takılamayacağını ve bir şey yapamayacaklarını söylediler.
Dalga işler benimle. Kime götürürseniz götürün bu şah damarını asla kimse açamaz.
İftarda yemek yerken dedi, elinden kaşık düştü dedi.
Öleceği söyleniyor, yatalak olacağı söyleniyor.
Umut yok, bu hasta ameliyat olamaz, damarı yüzde yüz tıkanmış.
Çaresizlik bizim için daha yıkıcı oldu.
Eşref Bey daha kötü olursunuz, daha iyi olmazsınız denildi.
Ölmek benim için de daha iyiydi herhalde.
Merhaba, ben Profesör Doktor Yusuf Kalko. Bu programda insanların hayatlarına dokunacağız. Düzelmez denilen hastaların nasıl düzeldiğini birlikte gözlemleyeceğiz. Burada yaşanan her şey gerçek. Hasta yüksek tansiyon hastası. Çok riskli bir hasta.
Ortaya çıkabilecek komplikasyonlar ciddi.
Ah, gelmiyor ya.
Yanlış bir hareket.
Hakan tut, kanayabilir ha.
Hastada kalıcı felç ortaya çıkabilir.
Hayır, fışkırabilir. İlk defa böyle bir şey görüyorum ha. Yani ufacık bir e, dikkatsizlik hastanın hayatına mal olabilir. Uuu. Şimdi Ali bunu geldi stent tak.
İzmir'de gözlükçülük yapan altmış sekiz yaşındaki Nazmi Yargıç aktif ve işine oldukça bağlı biriydi.
Babam çok çalışkan bir adam. Yani hayatını, hayatı boyunca hep çalışarak geçirmiş. Hayatında tatil yok.
Yani bizler de çocukluğumuzda, küçüklüğümüzde hiç tatil nedir görmedik. Çalışmaktan, ya babamın işleri yüzünden çalıştığı için.
Ben altmış kusur yaşındayım. Aşağı yukarı elli beş senedir çalışırım. Hayatımda boş gezmedim.
Ama Nazmi Bey'in hayatı bir günde baştan aşağıya değişti.
Bir ay önce biz dükkandayken bir geldi, bir baktık sağ tarafında kısmi felç gibi konuşamama, halsizlik, bitkinlik vardı.
Yürümelerinde çok zorluk çekiyordu.
Tabi haliyle biraz tekliyordum. Oğlanlar gitme diyordu. Hanım diyordu otur biraz dinlen, istirahat etti. Yani benim üzerime karşı demediler Nazım sen de böyle böyle şey. Yani korkuyor insan. Ben bakıyorum ki kendimde bir şey yok diyorum ama emin değilim.
Doktorun bize söylediği, yani babanızın şah damar yüzde yüz tıkalı, o pıhtıya müdahale ettiğimiz takdirde bu sefer babanızı kaybedebiliriz, beyin kanaması geçirdi.
Umut yok. Bu hasta ameliyat olamaz. Damarı yüzde yüz tıkanmış.
Hani umudumu tamamen kesmiştim. Herhalde böyle yani bekleyecektim.
Çaresizlik bizim için daha yıkıcı oldu.
Evet, çok stresli bir vaka. Yani önce şu bilgiyi vereyim. Bu ülkede her yıl yüz elli bin kişi geçici görme kaybından yatalak olmaya kadar değişen inme atağı geçiriyor. yüz elli bin çok ciddi bir rakam. Ee, sonuç itibariyle bu insanların yüzde seksen sebebi beyne bir pıhtı atması ve bunun yüzde altmış sebebi de şah damarı tıkanıklığı.
Tüm umutları tükenmek üzere olan aile Yusuf Kalko ve ekibine ulaştı.
Ali, işimiz zor. Hasta altmış sekiz yaşında.
Ben doçent doktor Ali Koçyiğit. Girişimsel radyoloji uzmanıyım. Yusuf Hoca ile birlikte ameliyatlara giriyoruz.
Arkus'tan itibaren şah damarı beyin içine kadar tıkalı.
Bu hasta kritik eşikte. Tansiyonu düşse veya öyle bir ateşe her an felç olabilir.
Her an felç olabilir. Ben şöyle öneriyorum. Biz her halükarda bu hastanın boynunu açmamız lazım. Lokal anesteziyle zaten ben bunu açarım. Şah damarı ameliyatlarında konuşa konuşa ameliyat çok önemli. Neden? Çünkü direkt beyinle uğraşıyorsunuz. Şuur bozulunca gerekli tedbirlerinizi alıyorsunuz. Lokal anestezi şah damarı ameliyatlarında mükemmel sonuçlar veriyor. Şu arkus bölümünü eğer biz açamazsak sen oraya bir hibrit stent takarsın. Biz tromboendarterektomi, eğer beyin içi dolaşımı ben açamazsam oraya da bir hibrit, yani gerekirse sen kesinlikle öyle yapmamız lazım.
Gerekirse balon anjiyoplasti diye şekilde orada müdahale ediliyor.
Ee, bence bu damar açılabilir.
Hibrit ameliyat anjiyoyla ve ameliyat yöntemi bir arada kullanılmasıyla ortaya çıkan bir e, sistem. Bu sistemle açılmaz denilen veya çok zor görülen işlemlerin yapılabilmesi mümkün.
Açık ameliyat yapmamız yani senin elini güçlendirir.
Hı hı.
Niye?
Evet hocam.
Ben buradan e, emboli riskini, pıhtı atma riskini sıfıra indireceğiz.
Sıfıra indirmiş olacağız.
Dolayısıyla bu işlem yapılabilir. Bence yapalım.
Tetkiklere baktı. Bu ameliyattan sonra bu şah damar açabileceğime inanıyorum dedi.
Sağ olsun bize güven verdi. Ben bu işi hallederim, yaparım dedi. Siz de önce Allah'a güvenin, sonra bana güvenin dedi.
Hadi o zaman hemen hastayı yakınlarına bilgi verelim ve bu işlemi hızlıca hazırlayalım.
Görüşelim.
Nasılsın baba, iyi misin? Ama yavaş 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 yavaş.
Teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Sağ olun. Şükür vallahi. Siz nasılsınız? Allah'a şükür.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Şimdi seni biraz sonra alacağız inşallah.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Ee, bakalım. Allah yardımcımız olsun.
Çok heyecanlıyız. Birazcık korkumuz var tabii, heyecanımız ayrı. Az sonra ameliyata girecek ama Allah'ın izniyle biz doktorumuza çok güveniyoruz.
Bütün çoluk çocuk dua edin.
Sağ olun.
Zaten elimizden.
Dualarımız zaten hep sizinle.
Eyvallah, eyvallah.
Allah'ın izniyle biz Yusuf Hoca'ya güvendik. İnşallah Yusuf Hoca babamı sağ salim şekilde bize teslim edecek.
Hadi gel bir öpüşelim. Aşağıda görüşürüz baba, tamam mı?
Efendim sağ olun. Teşekkür ederim.
Seni öpmek de güzel ha. <laughs>
Yaş insan istem dışında haliyle korkuyor. Tabii bir çekince hissediyor. Fakat profesyonel bir insanın önünde yatmak insana huzur veriyor.
Vallahi çok zorluk çektim. Acaba çıkar mı çıkmaz mı diye çok üzüldüm, çok ağladım.
Hibrit hem açık ameliyat hem kapalı ameliyatın birlikte olması. Şah damarında hibrit işlem dünyada çok denenen, çok da yapılan bir şey değil. yüzde yüz tıkalı damarlardan bahsediyoruz aslında burada. Beynin içi de tıkalı. Siz bunu hem açık hem kapalı ameliyatı birlikte yaptığınız zaman mükemmel bir sonuç doğuyor ortaya. Hasta yüksek tansiyon hastası. Çok riskli bir hasta.
Ortaya çıkabilecek komplikasyonlar ciddi.
Ah, gelmiyor ya.
Yanlış bir hareket
Hakan tut, kanayabilir ha.
hastada kalıcı felç ortaya çıkabilir.
Hayır, fışkırabilir. İlk defa böyle bir şey görüyorum ha. Yani ufacık bir e, dikkatsizlik hastanın hayatına mal olabilir. Oo. Şimdi Ali buna gel de stent tak.
Ve ameliyat başlıyor.
Hocam çok yakıyor bu.
Tamam, oraları bir daha uyuşturalım. Ver lokal.
Yok değil mi şu anda ağrı? Nazım amca, şimdi şah damarının üzerine yavaş yavaş geliyoruz. Yüksek tansiyon hastası. Çok riskli bir hasta. O yüzden zaten bizim bu hastaya uyanık yapmamız hem anestezinin risklerini azalttı hem de beyin dolaşımı görmek açısından da teknik olarak bize büyük bir konfor sağladı. Evet, şah damarına ulaştık. Hemen beş dakikada şah damarına indik. Hastamız halen konuşuyor. Nazım amca,
Yumuşak balonla
sen çok temiz yüzlü bir adamsın. Ben de öyleyim.
yumuşak yumuşak hocam.
İkimizin de, ikimizin de kalbi temiz. Bu işi başaracağız. Hiç canını sıkma.
Efendim? Fark etmez.
Aynen öyle.
on beş.
Bak şu anda var ya, sıra dışı bir şey yapıyoruz.
Tamam hadi.
Bak ve sen canlısın, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Beyin kan akımı zaten buradan gitmiyor. Hem aşağıdan hem yukarıdan tamamen tıkalı damar. O yüzden rahat yapacağız. Hakikaten stresli bir iş yapıyoruz. Bu tür vakalar e, dünyada da çok dokunulan vakalar değil. Evet, şah damarının içini yarıyoruz. Görüyor musun Ali gel. Trombüs dolu içi.
Trombüs var değil mi?
İçi trombüs dolu.
Dolu hocam.
Şah damarın içi beklenilenden daha kötü durumda.
Şah damarının içerisinden çıkardığımız organize trombüs dediğimiz pıhtılar.
Ekip küçük bir parça pıhtıyı çıkarmayı başardı ama damarı tıkayan ana plak hala yerinde duruyor.
Ve içi tamamen dolu bu şah damarının. Damarın içi pürüzsüz bir yüzey. İntima dediğimiz bir tabaka. Bazı insanlarda intimada ufacık bir çatlak oluyor. Mesela bunun sebebi bir tansiyon yüksekliği olabilir. Başka sebep olabilir. O intimal hasarın üzerinde kan her akımında trombosit dediğimiz pıhtılaşmayı sağlayan hücreler oraya birikiyor ve oturuyor. Sonra o kolesterol dediğimiz, lipid dediğimiz yağ tabakaları oluşuyor ve üst üste binerek damarda darlık yapıyor ve plak oluşumuna yol açıyor. Yağlar, bezeler hepsi birikiyor ve damarda ciddi tıkanıklık yapıyor. Bakın.
Şah damarı tıkayan ana plağı almakta zorlanıyorlar.
Uuu. Şimdi Ali bunu gel de stent tak.
Eğer ekip bu plağı çıkartamazsa hastanın durumu tehlikeye girebilir.
Hakan tut, kanayabilir ha. Hadi fışkırabilir. Pür dikkat, hastaya odaklandık. Bütün ekip.
Bir iki deneme sonrası pıhtı gelmiyor.
Ah, gelmiyor ya.
Gelmiyor değil mi? Yavaş yavaş asılın gelir hocam.
Bak bak bak. Hay be. İlk defa böyle bir şey görüyorum ha.
Uğraşlar sonuç verdi. Çıkan plak Yusuf Hoca'yı bile hayrete düşürüyor.
Damarı tıkayan.
Bakın şah damarının içi.
Bu aşamada büyük bir aterom plağı çıktı. Ee, gerçekten de damarın tamamını tıkamıştı.
Ameliyat ikinci aşamaya geçerken ekibimizin üstündeki stres gittikçe artıyor.
Şimdi Fogarty kateter dediğimiz şöyle bir telimiz var. Beynin içine gönderdik. Şimdi beynin içinden pıhtıları almaya çalışacağız.
Diğer aşamada beyne giden ince şah damarının kalan kısmında darlığa müdahale edeceğiz.
Ve ameliyatın en tehlikeli aşaması beyin anjiyosu başlıyor.
Tabii burası çok hassas bir bölge. Direkt beynin içine gönderiyoruz aleti. Nazım amca, bir sıcak su vereceğim. İlaçlı bir, eğer gelirse beni uyar. Tamam babacığım. Bu plak mı bu?
Ameliyatın bu kısmı daha hızlı ilerliyor. Doktorlarımız bir bir plak ve pıhtıları temizliyor.
Bakın bir pıhtı çıktı bu beynin içinden. Bu da beynin içinden çıkan bir pıhtı. Devam ediyoruz.
Fakat ekibimiz beklemediği büyük bir sıkıntıyla karşılaşıyor.
Temizleyebildiğimiz kadar pıhtıyı ve oradaki tıkaçları temizledik. Fakat buna rağmen kuvvetli bir geliş yok. Çok zayıf bir kan gelişi var. İstediğimiz, arzu ettiğimiz kan gelişi yok.
Doktorlarımız büyük bir stres altında çözüm yolları arıyor.
Bu aşamada yapacağımız şey tel ile bu problemli olan noktaları geçmek, beynin sağlıklı damarlarına ulaşmak, anjiyografi altında o problemli olan noktanın tespit ettiğimiz noktalarda balonla oralara müdahale etmek.
Beyinden bize doğru kan akımının gelmesi için uğraşıyoruz. Eğer o gelirse işlemimiz bitti. Çok az bir işimiz kaldı. İnşallah.
En önemli aşama.
En önemli aşama burası. Çünkü bu şeye benziyor. Gider yoksa musluğu açarsan da aç hikaye.
Ameliyat çok kritik bir noktada yapılacak. En küçük bir hatanın bile sonuçları çok ağır olur.
Çok hassas davranmak zorundayız. Küçük küçük nokta atışlar. Balon şişireceksek çok basınçlı değil, nazikçe. Nazım amca, hiç kıpırdama. Bak çok kritik bir yerdeyiz. Burada ufacık bir hata senin hayatına mal olur. Aman dikkat et. Sakın kıpırdama. Şimdi beynine bir sıcaklık gelebilir, tamam mı? Korkma sakın.
Ekibimiz var gücüyle beyinle damar arasındaki bağlantıyı sağlamaya çalışıyor.
Beynin içi de çok önemli. Çünkü beynin içi cerrahi olarak bizim ulaşamayacağımız bir yer.
Hah, geldik.
Gördük, doldu. Güzel, tamam.
Evet, bakın. Bakın şurada kateterin ucu, devamı beyin damarı.
Büyük çabalar sonucu doktorlarımız beyinle damar arasındaki bağlantıyı sağlamayı başardılar.
Sanki vardık gibi inşallah. Dur bakalım. Şimdi bir balon yapacağız. Bakın tel burada ve şah damarı beynin içine o bağlantıyı sağladık çok şükür. Şimdi ufak ufak balonlarla derenin gerisinden bize doğru kan geldiğini göstereceğiz inşallah.
Ali Hoca kan akışını sağlamak için tıkalı damarlara balon yöntemiyle müdahaleye başlıyor.
Dar noktalarda balonla ufak dokunuşlarla e, genişlemeyi sağladık ve şu anda anjiyografide de, anjiyografi altında da balonun şiştiğini izleyebiliyoruz.
Uzun ve yoğun çabanın ardından balon yöntemiyle doktorlarımız kan akışını sağlamayı başardılar.
Balon sonrası gerçekten de açıldı damar ve kan geliyor.
Ameliyatın en tehlikeli safhaları atlatıldı.
Beynin içine çok şükür girdik. E, bağlantıyı sağladık. Beynin gerisinden, yani bir dere düşünün. Evet. Derenin aşağısı zaten kolay. Mühim olan gerisinden kan gelmesi. Beynin içinden öbür damardan bize doğru kan geldiğini gösterdik. Yaptığımız bu son balon işlemleri hakikaten işi kolaylaştırdı. Şu anda her şey yolunda gidiyor.
Yusuf Hoca müjdeli haberi Nazım amcayla paylaşıyor.
Nazım amca, gözün aydın. Beynin içi açıldı. Şakır şakır kan geliyor. Şimdi aşağıyı da hallettik mi masanın ana taşıyıcısı tamam. Şah damarını mandalla kontrol altına aldık. Niye? Zaten boynunu da açtık hastanın. Ve biz orayı kontrol ettik. O yüzden radyolog çok rahat etti. Neden? Aşağıya açtığı zaman beyne pıhtı atma riski sıfır.
Yusuf Hoca operasyonun büyük kısmının başarılı bir şekilde atlatılmasıyla oldukça rahatladı.
Gerçekten zor bir iş ama zor olan kısım beyin bağlantısını sağladık çok şükür. Biraz da onun keyfi ve rahatlaması var.
Artık ameliyatın son evresine geçilmek üzere.
Boyun damarından ve kasından girerek şah damarının kalple bağlantısını sağlayacağız. Bir önceki safa ne yapmıştık? Şah damarıyla beyin bağlantısını sağlamıştık. Şimdi aşağıyı sağlayacağız. Uygun bir stent takacağız ve işimize son vereceğiz.
Kasık, kalp ve beyin bağlantısı sağlandı. Ekibimiz yapılması imkansız denilen bir ameliyattan başarıyla ayrılıyor.
Evet, cerrahi işlem ve endovasküler işlemimiz bitti. Şimdi tekrar radyoloğa devrettik. Radyolog son kontrol anjiyosunu yapacak ve işlem bitti. Çok şükür nörolojik sekelimiz yok. Eli kolu oynuyor, şuuru yerinde. Allah bizi utandırmadı. Çok şükür.
Haliyle yoruluyor insan. Ama emin ellerde olduğun için aklına insan gelmiyor başka bir şey.
Hadi gözün aydın, bitti. Damarın açıldı. Ameliyata başlamadan önce korkudan beni seviyordun. Şimdi halen seviyor musun?
Yukarıda Allah var.
<laughs> Canımsın.
İnsanı sevmezse taş eder. Vallahi ben minnettarım. Allah bin sefer razı olsun.
Çok güzel oldu, estağfurullah. Her şey yolunda. Ee, bayağı komplike bir ameliyat oldu. Niye? Hem kalpten çıkan damar hem beyin içi. Beyin içini de açarken hem açık yaptık hem tel gönderdik. Bir sürü iş yaptık ama şu anda damarı açık.
Bitti mi hocam?
Babam biraz uzadığı için sağını solunu çekti falan ama iyi. Her şey yolunda. Bitti. Şimdi kapatıyor çocuklar.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Allah razı olsun. Elleriniz dert görmesin.
Ne demek? Yani e, babanın iyiliği, çok temiz yüzü. İlk günden beri de bize güvendi. Biz de elimizden geleni yaptık.
Her zaman. Babacığım hoş geldin.